Kuşadası Belediye Televizyonu ekranından herkese merhaba. Ben Merve Erol. Sağlık İçin programıyla karşınızdayız. Bugün dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu konuşacağız. Bu konuyu konuşmak üzere psikolojik danışman Büşra Topal bizlerle. Hoş geldin Büşra.
Merhaba Merve, hoş buldum.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi konumuza gireceğiz ama ilk önce senden kısaca kendinden bahsetmeni rica edeceğim.
Tabii, ben Büşra Topal, Kuşadası Belediyesi'nde Kadın Danışma Merkezi'nde psikolojik danışman olarak çalışmaktayım. Yaklaşık sekiz senedir. Aynı zamanda Anne Baba Çocuk Merkezi'nde üç ve altı yaş arasındaki çocuklara hem kreş sürecinde destek olmak amaçlı hem de çeşitli gelişim alanlarını desteklemek amacıyla çocuk psikolojisi ve gelişim atölyesi adı altında grup eğitimleri vermekteyim.
Çok güzel. Şimdi çocukluk dönemindeki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu konuşacağız seninle. Ee, tam olarak kısaltmasıyla beraber D E H B deniliyor. Ee, nedir diye sorayım.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, kısaltımı D E H B. Ee, çocukluk çağında en sık rastlanılan psikiyatrik bozuklukları arasındadır aslında. Ee, özellikle çocukluk çağında başlayıp ders çalışmakta zorlanma, odaklanmakta zorlanma, e, unutkanlık, e, dikkatini sürdürmekte zorlanma, aşırı hareketlilik e, ya da davranışlarını kontrol etmekte zorlanma gibi, dürtüsellik gibi belirtilerle kendini gösteren nörogelişimsel bir bozukluktur aslında. E, çocuğun gerek okulda olsun, evde olsun ya da sosyal ortamlardaki işlevselliğini olumsuz yönde etkileyebilir. Her ne kadar bu çocukluk çağında başlamış olsa da yetişkinlerde de görülebilir. Tabii yetişkinlerdeki belirtiler daha farklı bir şekilde seyredebilir.
Peki nedenleri nelerdir? Ee, bir de toplumda görülme sıklığı nedir?
Hı hı. Ee, şöyle aslında D E P'in nedenleri tam olarak açıklanamamış. Ee, ama yapılan araştırmalarda genetik faktörler, e, çevresel e, ya da biyolojik faktörlerin önemli olduğu görülmüş. Ee, örneğin bunlardan bir tanesi genetik yatkınlık. Ee, özellikle aileden geçen bazı e, genler bu bozukluğun oluşum riskini arttırdığı görülmüş. Ee, ya da beyin yapısı ya da kimyasal düzensizlikler yine bunda etkili. Ee, işte bizim davranış kontrolü olsun, dürtüsellik olsun, dikkatle ilgili olan bölgelerdeki farklılıklar, örneğin prefrontal korteks bölgesi gibi, e, bu bozukluğun oluşum riskini arttırmakta. Veya dopamin, norepinefrin gibi bazı e, nörotransmitterlerin vücut içindeki salgılanmasındaki düzensizlik e, yine bir risk faktörü içerisinde.
Ee, aynı zamanda çevresel etmenler, özellikle annenin gebelik sürecinde sigaraya, alkole, e, ya da uyuşturucuya maruz kalması, yetersiz beslenme, e, bu oluşum riskini arttırmakta, bozukluğun, e, riskini arttırmakta, e, ya da gebelik öncesi ya da sonrasındaki bazı durumlarda buna fa-, e, etki etmekte tabii ki. E, toplum içerisinde maalesef sık rastlanan bir bozukluk türü dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. E, özellikle yapılan araştırmalarda okul çağındaki çocuklarda, e, yüzde üç ile yüzde on arasındaki bir oranda, e, görülme sıklığı var. E, ve erkek çocuklarda kız çocuklarına oranla görülme sıklığı daha yüksek.
Peki e, bu bozuklukta tanı nasıl konuluyor?
Aslında dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundaki belirtiler normal çocuklarda da görülebilecek olan belirtiler. Ee, özellikle bu D S M beş tanı kriterlerindeki belirtilerin sayısı, e, çocuğun hayatını ne derecede olumsuz etkilediği ya da, e, ne kadar süredir bu davranış örüntüsünün devam ettiği gibi faktörler tanı konulurken tabii ki etkili oluyor. Ee, bizler, e, danışanlar seanslarımıza geldiği zaman D E P'e dair bir belirti gözlemlediğimizde özellikle tanı konulması ve gerekirse ilaç tedavisine başlanması açısından, e, çocuk ve ergen psikiyatristlerine yönlendirmede bulunuyoruz. Orada kapsamlı bir değerlendirme yapılıyor. Ee, orada çocuğun öyküsü alınma, e, davranışlarının gözlenme, öğretmen ya da velilerden bilgi alınma ya da çeşitli, e, testler aracılığıyla bu tanı konulabiliyor.
Şimdi belirtiler dediniz. Orada çocukluk çağında görülen belirtiler nelerdir peki?
Evet, e, biz, e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu belirtilerini, e, hem dikkat eksikliği hem de dürtüsellik ile hiperaktivite olmak üzere iki ana grupta inceleyebiliriz. E, bazen bunlardan bir tanesi ön plana çıkabilir ya da hepsi beraber çocuğa eşlik edebilir. E, dikkat eksikliğinde genelde ayrıntılara dikkat etmekte zorlanır çocuklar. Özellikle okul ödevlerinde olsun ya da yaptığı işlerde olsun dikkatsizce basit hatalar yapılabilir. Ee, yine ona karşı konuşulurken dinlemiyormuş gibi görünebilir. Ee, ya da çoğu zaman unutkandırlar, eşyalarını çok kolay bir şekilde kaybedebilirler. Ee, veya, e, dikkatleri dış uyaranlara karşı çok kolay bir şekilde bozulabilir. Ee, hiperaktivite ile dürtüsellikte ise genelde çocukların elleri ve ayakları hareket halindedir. Kıpır kıpırdırlar, oturdukları yerde durmakta zorlanırlar. Ya da, e, oturması gereken bir yerde kalkıp dolaşma isteği olabilir, kalkıp dolaşabilirler. E, sırasını beklemekte zorlanabilirler. E, Kurallara uymakta zorlanırlar. Özellikle söz kesme ya da oyunu bölme gibi davranışlar gözlemlenebilir. Genelde heyecanlı ve coşkuludurlar. Bu yüzden davranışların olası risklerini ya da tehlikelerini umursamayabilirler.
Şimdi hareketli çocuklarımız da var. Hiperaktivite ve hareketlilik aynı şey mi? Ve e, her çocuk, mesela her hareketli çocuk hiperaktif denilebilir mi?
Ee, Aslında bu çok güzel bir soru. Çünkü danışanlarımız seansta da bize bu soruyu yöneltiyorlar. Ee, Öncelikli olarak şuna dikkat edilmesi lazım. Biz her hareketli çocuğa hiperaktif diyemeyiz. Çünkü hiperaktivite ve hareketlilik birbirinden ayıran noktalar var. Örneğin hiperaktif, hareketli çocuklarda davranışlar daha bir amaca yöneliktir. Ama hiperaktif çocuklarda davranışı kontrol etmekte zorlanabilir. Ya da hareketli çocuklarda davranış örüntüsü devamlı ve uyumlu bir şekilde olabilir. Ama hiperaktif çocuklarda bu daha keyfi ve amaçsız olarak ilerleyebilir. Ya da hareketli çocuklar sınırlı bir ortama girdikleri zaman davranışlarını kontrol ederek bu hareketliliği azaltabilir. Ama hiperaktivitede bu tarz sınırlayıcı ortamlar çocuktaki hareketliliği arttırıp daha farklı davranış problemlerine sebep olabilir.
Peki D E B'e eşlik eden başka bozukluklar var mı?
Evet, e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna eşlik eden diğer bozukluklar olabilir. Ama bu her zaman görülmek zorunda değil. E, bunlar örnek vermek gerekirse davranım bozukluğu, anksiyete bozukluğu, depresyon, e, gelişim gecikmesi ya da okuma, yazma, matematikte zorlanma dediğimiz e, disleksi, disgrafi, diskalkuli gibi öğrenme güçlükleri e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda eşlik eden diğer bozukluk türleri olabilir.
Peki bu bozukluğun tedavi süreci nasıl ilerliyor?
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundaki tedavi sürecinde ailenin rolü önemli. E, bu yüzden D E P'le ilgili bilgi sahibi olması son derece önemli. Yine aile, okul ya da e, uzman arasındaki işbirliğine dikkat edilmesi gerekir. Bireysel ihtiyaçlar dikkate alınarak e, tabii ki de farklı yöntemler uygulanabilir. Bunlardan bir tanesi ilaç tedavisi ya da davranış terapileri uygulanabilir. E, özellikle çocuğun sosyal becerilerini geliştirmek amaçlı ya da dürtüsellik gibi e, davranışlar yerine daha olumlu davranış örüntüsü kazandırmak amaçlı bu çalışmalar yapılabilir. Ee, yine özel eğitim veya destek programları oluşturulabilir. Bireyselleştirilmiş öğrenme planları ile özellikle okul çağındaki çocukların e, sürecine destek olmak amaçlı öğrenme stratejileri, onlara uygun öğrenme stratejileri uygulanarak bu sürece destek olunabilir. Ya da e, bireyle psikolojik danışma, grupla psikolojik danışmanlık yapılabilir.
Peki e, D E B tanısı konulmuş çocukların anne ve babalarına ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsin?
Şöyle, e, özellikle aile dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna dair bir belirti gördüğü zaman mutlaka bir uzmana başvurması gerekir. Ee, özellikle bir ilaç tedavisi başlanmışsa bunu kendi isteğiyle kesmemeli ya da dozuyla herhangi bir oynama yapmaması gerekir. Bunu çocuk ve ergen psikiyatristleriyle beraber e, bu süreci yürütmesi önemli. Ee, yine D E P'le ilgili bilgi sahibi olması önemli. Çünkü çocuğun davranışlarının e, istekli ve kasıtlı olarak değil de tepkilerini kontrol edemeyeceği biyolojik bir faktör olarak anlamdırıp e, o koşulsuz sevgisini göstermesi ve sabırlı olması son derece önemli. E, telefon, tablet, e, televizyon gibi ekrandan olabildiğince yaş grubuna göre sınırlandırmaların yapılması gerekir. E, günlük düzenli rutinler oluşturulabilir. Çocuk üzerinde özellikle okul çağındaki çocuklarda e, planlama yapılabilir. E, örneğin çocuk okuldan geldikten sonra belli bir süre dinlenip e, beraber ortak belirledikleri bir ödev saati, genelde bunu hep aynı saatte başlamasına dikkat edilebilir. E, beraber buna başlanıp işte ne kadar sürede, nereye kadar, hangi aralıklarla, kaç, ne kadar sürelik aralıklarla bunu yapabileceğine dair bir planlama yapılabilir. Ee, yine çocuğun yaş ve gelişim özellikleri dikkate alınacak şekilde kurallar konulabilir. Ee, tabii ki burada ailenin çocuğu da işin içine katarak ortak kurallar alması önemli. Ee, ve anne babanın bu süreçte kararlı ve tutarlı olması önemli. Ee, ya da göz tema, çocukla hep göz teması kurarak konuşmak gerekir. Gerekirse boy düzeyine, boy hizasına kadar eğililebilir. Ee, çocuklarınızı sevin, çocuklarınıza zaman ayırın, çocuklarınızı koşulsuz kabul edin ve ihtiyaçlarını fark ederek bu süreçte destek olmaya çalışın.
Verdiğin değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Benim soracaklarım bu kadar. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Ee, ben Kadın Danışma Merkezi'nde çalışıyorum psikolojik danışman olarak. Ee, vatandaşlarımıza çocuk, ergen ve kadınlar ve aileler olmak üzere bireysel psikolojik danışmanlık hizmeti veriyoruz. İhtiyaç olanlar, psikolojik danışmanlık hizmeti almak isteyen vatandaşlarımız Güvercin Masa üzerinden dört yüz kırk dört yetmiş bir on dört telefon numarasından bize ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Programımız burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.